Entelektüel e, birikim arttıkça, eğitim düzeyi arttıkça cinsel fonksiyon bozuklukları artıyor. Bu iş öyle bilgiyle bilmem neyle falan değil. Yani güdüsüyle, içgüdüsüyle seviştiği zaman adam kendisi sevişiyor. Köylülerin yaşadığı seksi İstanbul'daki şehirli entelektüel falan yaşayamıyor yani.
<laughs> Ne oluyor yani?
Hani biz marjinaldik?
Hala biz astroloji, böyle sikim sonik şeyler, esmerler daha cinsel aktif oluyor. Şu burcuma baktım, şuradan şu çıktı. Yani hiç kimse ben sikik bir insanım ve sorumsuzca davranışlar yapıyorum demiyor da.
Seküler, çağdaş, rasyonel sandığınız insanların hepsi meditasyona, rüyaya, enerji, burçlara inanmaya başladı. Yani yirmi birinci yüzyılda skolastik düşüncenin merkezi Kadıköy.